Yanımızdan geçen kamyon vesaire araçların bizim aracımıza olan uzaklığını doğru algılayabilmemiz için aynayı iki kapı kolunu görecek şekilde ayarlamalıyız. Bakın bu hatalıydı. Doğrusu olabildiğince dışarıya iki kapı kolunu görebilecek şekilde ayarlayarak oluyor.
Burası göre yol üstü. Şimdi arşive yol yapıyoruz. Arşivden kamera kaydı bu şekilde.
Peki şerit değişimlerinde bana bunun ne gibi faydası var? Şimdi aynamızda bu şekilde yola daha hakim oluyoruz ve aynanın ortasına bir çizgi çizelim.
Göre arşiv ve
İç tarafta görüyoruz şu an otomobili.
beş Arşiv.
Bu aracın bize güvenli mesafede olduğunu söylüyor. Dış tarafında gördüğümüz zamansa tehlikeli kısımda. O zaman dış tarafta görüyorsak şerit değiştirmemeliyiz. Çünkü hatalı bir şerit değiştirme olur. Yanımızdan geç.